Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala Resulil kerim. Kıymetli kardeşlerimiz, geçen hafta Türkiye'yi derinden sarsan bir deprem oldu. Hepinizin malumu üzere İzmir'de yaşanan bir deprem, tsunami, yani nice binalar yıkıldı. Çokça vefat eden vatandaşımız var. İnşallah hadisin anlamından yola çıkarak onlara inşallah şehit gözüyle bakıyoruz. Çünkü enkaz altında kalarak vefat edene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehit olur diyor. Biz de inşallah hüsnü zannediyoruz. Hepsi imanlı öldü. İnşallah hepsi şehittir. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, herkes bu olayları çok yakinen takip ediyor. Ve elhamdülillah her gün mutlu haberler alıyoruz. Tabii ki de üzücü haberler devam ediyor. Vefat sayısı yüzleri geçti. Yüzü geçti ama dediğimiz gibi elhamdülillah mutlu haberler de alıyoruz. Sevindirici haberler de alıyoruz. 65 saat sonra enkazdan çıkartılan Elif bebek ve bugün 91 saat sonra enkaz altından çıkartılan Ayda bebek. Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, depremde siyasilik, dindarlık, kindarlık hiçbir şey olmaz. Böyle olaylarda yardımın bir olması gereken günlerde, herkesin omuz omuza, el ele olması gereken günlerde ayrımcılık olmaz. Hele hele kendine Müslümanım diyen kişilerin ayrımcılık yapması insanları gerçekten derinden etkiliyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, bir meseleye değinmemiz lazım. En son Elazığ depreminde İsmail Ağa cemaatinden olsun, farklı ehli sünnet cemaatlerden olsun, deprem bölgesine sarıklı, cübbeli kişiler gittiği zaman bunların burada ne işi var diyerek tweet atanlar bugün İzmir depreminde nerede sarıklılar, nerede sakallılar, nerede hocalar, nerede cemaatler diyerek ortalığı karıştırıyor. Kıymetli kardeşlerimiz, her zaman söylüyoruz, biz provokasyondan yana değiliz ama bu ülkeyi karıştırmak isteyen birileri var. Bugün Ayda bebek 91 saat sonra enkaz altından çıkartılırken Allahu Ekber, Allahu Ekber nidaları orada çalışanlar tarafından, oradaki görevli erler, itfaiye erleri, UMKE, her neyse İHH kim varsa sevinçle, nidayla Allahu Ekber dedi. Peki ne oldu sonra? Kendine Müslümanım diyenler, bakın abartmıyorum ben. Kendine Müslümanım diyenler de siz de her şeyi işte Allahu Ekber diyorsunuz da kurban mı kesiyorsunuz da kendimi Arabistan'da hissettim de siz nasıl iş yapıyorsunuz da böyle şey mi olur da. Ya arkadaşım, sizin derdiniz ne? Sizin probleminiz ne?
Yani Allahu Ekber ne demek? Bilmiyorsunuz, ben söyleyeyim size ne demek olduğunu. Allahu Ekber demek Allah en büyüktür demek. Ne demek? Yani o kızcağızı, o bebeği, o yavruyu, o masumu 91 saat boyunca, bakın 91 saat boyunca aç susuz yaşatana Allah denir. Ve ona en büyük Allah denir. Tek büyük Allah denir kıymetli kardeşim. Ama maalesef bu ülkede Allahu Ekber nidalarından rahatsız olanlar var. Bakın kıymetli kardeşlerim, belki bazı kelimeler ağır geliyor ama bunu söyleyenin Müslümanlıkla alakası yok. Allahu Ekber kelimesinden rahatsız olan adam kendine Müslümanım demesin ya. Bak açık açık konuşuyorum kardeşim. Ne oldu Allahu Ekber dedi? Orada bir can var. Orada bir yavrucak var. Enkazdan çıkartılmış sevinç nidası. Allahu Ekber diyor. Ama bakıyorsun bugün Twitter'da gündem oluyor. Ne demekmiş Allahu Ekber? Niye Allahu Ekber diyorsunuz? Kardeşim gavur musunuz? Açık açık söylüyorum, gavur musunuz? Gavursanız gidin terk edin memleketi ya. Yok burası Arabistan mı? Arabistan'la ne alakası var kardeşim? Elhamdülillah Müslümanız. Müslüman adamın ilk tepkisi ne olur? Ya Subhanallah olur, ya Elhamdülillah olur, ya Allahu Ekber olur. Ne yapacaktık ya? Ne yapacaktık? Orada biz kız enkazdan çıkartıldı diye şarkı açıp göbek mi atacaktık? Allah rızası için bu provokasyonları bırakın artık ya. Şu ülkeyi karıştırmaktan vazgeçin artık. Ya yakamızdan bir düşün artık ya. Cübbeli gelir ne işin var? Cübbeli gelmez niye gelmiyorsun? Tekbir getirilir, tekbir niye getiriyorsun? Tekbir getirmesen bak bunlar işte Allah'ın adını bile anmıyorlar dersiniz. Derdiniz ne kardeşim? Bu ülkeyle, bu Müslümanlarla sizin derdiniz ne, sıkıntınız ne ya? Orada insanlar şehit olur. İnsanlar enkaz altında kalır. Bak Ayda bebeğin annesi şehit oldu. Elif bebeğin kardeşi şehit oldu. Sen kalkmışsın ne diyorsun? Sen diyorsun kardeşim provokasyon yaparak. Onlar işte alkolikti de ölsünler de İzmir zaten şöyle de İzmir böyle de. Orası seni ilgilendirmez kardeşim. Orası seni ilgilendirmez. O zaman hepsi ölseydi diyorsun. Değil mi? Provokasyon etmek için. Bırakın ölsünler. Ayda bebek ölse miydi? Hı? Elif bebek ölse miydi? Nice canlar çıktı enkaz altından. He? Nice saat sonra capcanlı, dipdiri insanlar çıktı. Ölse miydi onlar? Yani ne yapmak istiyorsunuz? Maksadınız ne? Gerçekten anlayamıyoruz ya. Şu vatandan bir uzak durun. Şu memleket ne zaman bir düzlüğe çıkmaya çalışsa hep çelme takıyorsunuz. Şu memleketin başına bir ahval gelse ilk önce provokasyonu sizler yapıyorsunuz. Yakamızdan düşün artık ya. Gerçekten öyle bir hale geldik ki artık ne ölebiliyoruz ne yaşayabiliyoruz. Ölsek arkamızdan hakaret, yaşasak suratımıza hakaret. Yani gerçekten anlayamıyoruz ya. Hakikaten Allah Celle Celaluhu eğer hidayetiniz mümkünse size hidayet nasip etsin. Eğer ki hidayetiniz mümkün değilse Allah Celle Celaluhu sizi kahreylesin. Bak bu kadar açık konuşuyorum. Neden? Ondan sonra adımızı bedduacıya çıkarmayın kardeşim.
Allahu Ekber nidalarından rahatsız olandan işte İzmirliler hepsi ölsün diyenler kusura bakmayacaksın kardeşim. Kusura bakmayacaksın. He diyorum Allah hidayet versin. Ama hidayeti mümkün değilse, eğer düzelmeyecekse, bu pisliklerine, bu hakaretlerine, bu küfürlerine devam edecekse Allah Celle Celaluhu bunları kahretsin ya. Bu nasıl iştir? Bu memleketten ne istiyorsunuz? Bu vatandan ne istiyorsunuz ya? Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için ehli sünnet kardeşlerim, Müslüman kardeşlerine uyarıyorum. Bunların tek bir maksadı var. Provokasyon. Nasıl ki gezi olaylarında yok tank geçti de, yok polis panzeri parçaladı da, yok şöyle bittik yandık da, kurşun sıktılar da gibi yalanlarla bütün memlekete milyar dolarlarca zarar verdiler. Aynı kafa, aynı zihniyet devam ediyor. Amerika'nın, İsrail'in, İngiltere'nin kurguladığı şahıslar gezi olaylarında Twitter üzerinden provokasyon yapan şahıslar yine aynı kafa. Bak biz geçen sohbette dedik ki o iki tane kapalı profil resmi dedik. İşte İzmir'dekiler iyi ki öldü gibilerinden tweet attılar. Dedik ki kardeşim bakın bu işin arkasında bir şey var dedik. Sohbetimiz hala yayındadır. Deprem sohbeti izleyebilirsiniz. Dedik ki bu işin arkasında bir sıkıntı olabilir. Bu profiller fake hesap olabilir. Yani sahte hesap olabilir. Provokasyon amaçlı olabilir dedik. O bayan profilindeki o depremzedelere, o ölenlere, o şehit olanlara hakaret eden erkek çıktı. Erkek çıktı kardeşim. Allah Allah. Ya bazı şeylerin artık farkında olmamız lazım. Bunların ağına, bunların tuzağına düşmememiz lazım kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için uyarıyoruz. Lütfen ama lütfen birbirimize destek olalım. Birbirimize sahip çıkalım. Bakın bugün bir imamla bir köpeğin resmini yan yana getirip tövbe haşa bu köpek bile bu imamdan daha faydalı diye tweetler atılıyor ya. Ya yazık değil mi kardeşim? Nasıl insansınız siz ya? Nasıl insansınız ya? Hadi Müslümanlığınızdan da geçtim. Bunu yapan Müslümanlıkla alakası olamaz. İnsanlık olarak bir köpekle bir din görevlisini diyelim bak Müslümanlığı bir kenara bırakalım diyorum. Bir kenara bırakalım. Anlamıyorsun çünkü Müslümanlıktan anlamıyorsunuz. Kusura bakmayın. Ama bir din görevlisiyle bir köpeği kıyaslamakla kardeşim insanlığa da sığmaz. Allah rızası için bir daha söylüyorum. Bu provokasyonlara gelmeyin. Bu provokasyonu yapanlar da Allah size selamet versin. Allah hidayet versin. Ama hidayetiniz mümkün değilse gidin kardeşim Vatikan'da yaşayın. Gidin nerede yaşıyorsanız yaşayın. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bir daha böyle olaylar, böyle depremler, yerler, seller memleketimize yaşatmasın. Bol bol dua edelim. Dua edelim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.